Acıktık, acıktık, daha acıktık, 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 daha acıktık, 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 daha acıktık, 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 daha acıktık.
Tamam getiriyorum. Ama tamam dedim. Tahir? Yiğit. Yiğit. Yiğit! Yiğit! Oğlum! Vedat! Vedat bırak oğlumu! Vedat! Tahir bir şey yap! Tahir! Tahir! Tahir bir şey yap! Tahir! Vedat! Vedat! Vedat oğlumu bırak!
Bak bakayım bak. Ula sağ diyorum sağ. Tahir Kaleli. Ula bu nefes var ya bu nefes. Bak benim şu ahir ömrümde gördüğüm en sağlam kadındır ha. O tek başına Vedat itine direnmiş. Bak tek başına diyorum. Şimdi yanına sen varsın ha. Ben varım. Artık bir ailesi var. Oğlum o Kaleli'dir, Kaleli. Gücüne güç kattı da. Bak ben o nefesi bilemem tanıyorsam. Bak bilemem. Buradan elini kolunu sallaya sallaya çıkacak. Ha, biz el ele yarın sabaha, hadi bilemedin akşama evimize gideceğiz.
İnşallah abi. İnşallah.
İnşallah tabii. İnşallah. Gel bakayım buraya. Gel ula yanıma gel. Tahir. Kuzum. Bak. Bir daha duymayacağım ha. Yok benim yüzümden oldu. Ben yaptım. Kapışırız ha. Fena kapışırız Tahir. Hadi beni geç. Bak nefes bazım duyarsa o zaman işte basar sana kalayı. Eli masalıdır ha. Asiyem gibi. Hı? Biz böyle kadınlar aldık oğlum. Ha? İkisi de böyle sağlam. Kendi ayaklarının üzerinde. Ha kuzum. Ya biz ölmüşüz de ağlayanımız yok ya. Hayır. Etme be. Bacım çıkacak. Bacım çıkacak.
Mithat dedi ki bu Vedat itine yardım eden biri varmış. Yani sen onu gömdükten sonra o da hemen çıkarmış. Bu adam senin karşına sapasağlam ayakta çıktığına göre. Demek ki biz oradayken o da orayaymış ha. Hemen arkamızdan çıkarmış olması lazım. Yoksa bu herif orada boğulur kalırdı ya. Ha? Kim yardım ediyor la bu herife? Kim kolluyor la bu adamı? De bakayım ben.
Geçmiş olsun Tahir abi.
Sağ ol bacım, sağ ol. Yiğit nerede? Evde mi?
Hı hı. Saniye Hanım var başlarında. Balımla ikisini bir bıraktık. Merak etme.
Bir şey söylemediniz ha?
Yok der miyiz hiç canım? İşleri var gelecekler dedik. Uyumuşlardır zaten.
Fatih. Oğlum haydi. Al yengeni de. Toplaşın. Siz gidin evde bekleyin haydi.
Olmaz. Olmaz. Şu kapı açılacak, Eltucuğumu göreceğim sonra.
Nasıl ya? Kızım bak buraya kalabalık etmeye mi geldik abi? Zaten kovacaklar biraz sonra. Kovmadan gidin bari haydi.
Kovsunlar o vakit. Ne edeyim?
Hasbinallah.
Abim haklı yengem. Bu halinde burada bekleme. Kalabalığa da gerek yok burada. Devrem.
Buyur aga.
Siz alın Osman babamı gidin. Ben buradayım.
Tamam. Bak bir şey olursa bir ihtiyaç falan haber ver, telefon başındayım.
Eyvallah.
Hadi. Hadi Hasan al eşyalarını. Haydi kızım haydi ya. Ben buraya işte haydi. Hadi hadi. Fatih yengene dikkat et ha.
Abim, sen de durma gitseydin ha.
Heh. Ben milleti kovarım sen de beni kovaysın ha.
Durma da bekleriz işte, ben beklerim.
Olmaz öyle şey. Ben bırakmam seni ya buraya.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol bacım, sağ ol.
Senin nereden haberin oldu? Kim söyledi sana?
Durumu nasıl? İyi mi?
Siz akrabası mısınız?
Kocasıyım ben, iyi mi?
Ameliyat devam ediyor. Acil kan gerekli. B negatif.
B negatif.
Ben arayırım merkeze.
Aramaya gerek yok. Yangaz gel benimle. Yalnız araba lazım.
Abi anahtar sende mi?
Ben de. Sen ne yapacaksın? Sen mi bulacaksın?
Murat.
Abi ne bileyim var herhalde bir bildiği.
Tamam haydi. Çabuk ha!
Tamam tamam. Nazar, sen bir gelsene benimle.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Teşekkür ederim Mercan. Öyle bir kuru teşekkür de sen bu yaptığın karşısında aciz kalayım. Tıpkı benim ameliyathane kapısında kaldığım gibi. Teşekkür ederim. Nefes hep seni konuşuyor biliyor musun? Bir seferinde bana dedi ki, ben de bir zamanlar Mercan gibi böyle elim ayağım bağlı, çaresiz hissediydim dedi. O yüzden ona yardım etmeliyim dedi. Yanında olmalıyım dedi. Bilirsin geldi de zaten. Nazar, ben kan buldum dediğinde ben Cemile bile razıyım. Ama sen olmana çok sevindim. Allah senden razı olsun.